GS kanalı hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl abone kasılır onu göstereceğim. Bakın şöyle görüyorsunuz benim hesabım böyle. Bakın bir dakika bağlantıyı açayım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ismimi hesabımı değiştirdim. Bakın arkadaşlar, şimdi şey var bakın. Ben bir de arkadaşlar video çekecekseniz gece çekin, geceden bu yana çok izleniyor. Ondan video çekiyorum ya. Bakın buradan kanala giriyoruz. Bakın daha bir gün önce atmışım. Yani gece 11 saat önce. Bakın 202 gelirse gösteririm demiştim. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, bu videoda bakın biz bize yeteriz var ya, o videoyu çekeceğim. Bakın burada. Videoda video yayınlıyorum. Bakın mesela, bakın açıklama ekleyin diyor ya arkadaşlar. Buraya giriyorsun. Ne? At bak şuraya hepsini koy. Şuraya koyuyorsun. Evet arkadaşlar, onu göstereceğim şimdi. Buraya gelin buraya. Bakın bir dakika, ben sitede kalmışım. İsmini söylüyorum. YouTube'a bakın, YouTube'a keyword var. Ona giriyoruz. En üsttekine tıklıyoruz.
Gitti ya, senin arkandan gidiyor. Gitti ya, senin arkandan gidiyor.
Mesela arkadaşlar buraya tipi keyword diyor ya, bir şeyler diyor işte. Buraya tamam. Bakın mesela bir dakika. YouTube tamam abone tamam hile tamam YouTube'e abone hile yazıyoruz arkadaşlar. Bakayım sana söyleyeyim. Evet. Ha? Yo, ben öyle koydum.
Koymamışsın dedin, girişi atmışsın.
Ya tamam ya. Arkadaşlar bekliyoruz şimdi sitenin açılmasını. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi YouTube abone hile, YouTube abone hilesi, YouTube abone hilesi, telefon hilesi bedava, işte bunları hepsini böyle alıyoruz arkadaşlar. Bakın kopya diyoruz. 72 tane kopyalandı. Şimdi geliyoruz arkadaşlar YouTube'ye.
Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Videoları yönet diyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız yorum da yapabiliyorsunuz. Yorum hilesi de var, beğeni hilesi de var. Bakın canlıya gelin şuradan. Bakın arkadaşlar. Benim bu çektiğim video, bakın hangisi bu? Ben bunu önceden çekmiştim. Bir dakika. Siliyorum. Arkadaşlar bakın mesela ben
En son sana mı düşecek?
mesela şu videoyu yapalım. Ama bağırma lan masal. Açıklama ekleyin. Bakın açıklama ekleyenine bunu koyuyoruz. Çıkıyoruz. Sonra gidiyoruz. Ha, isim koymadım.
Kahve yapmak yok.
Otobüsler.
Kaç.
Otobüsler.
Abi, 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 abi gidiyor.
Otobüsler. 31. Tamam, 31 yazdım.
Abi gidiyor.
Hayır, çocuklara özel. Değil. Bakın şimdi bu otobüsler 31 videosu var ya. De bekleyeceğiz bakın. Mesela dün attığım, bakın açıklama, karşım açıklama nerede? Açıklama yok. Açıklama yok amık. Lan biri yorum yapmış. Ey. Arkadaşlar biri yorum yapmış gösteriyor ama yapmamış. Bak. Lan. Oyun adı ne? Bir dakika cevap verelim. Lan bu bizim Mustafa amık. Lan bu bizim Mustafa. Arkadaşlar bu bizim Mustafa. Bravo. Şöyle yazalım. Al karşım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi böyleydi yani, bakın izlenmeye hazır diyor ya. Bakın. Açıklama neredeydi ya? Açıklama arıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar böyleydi. Görüşmek üzere, bay bay.